Dinliyorum.
Ne yaptın?
Köyden birini aldık. Kampa geçiyoruz.
Kimmiş?
Genç bir arkadaş. Bayan. Sana da pek hayranmış.
Araştırdınız mı? Üstünü iyice arayaydınız.
Yani silahsız gibi görünüyor ama...
Ne demek görünüyor?
Bayan arkadaşımız olmadığı için tam olarak arayamadık o bakımdan.
Saçmalamayın oğlum. İyice arayın üstünü. Delirdiniz mi siz ya?
Tamam Heval. Üstünü arayacağız.
Olmaz.
Arayın şunu.
Ama bunu yapamazsınız. Kadınım ben.
Ara.
Geri çekilin. Sen de geç şöyle. Kimse kımıldamasın yerinden. Bu bomba hepimizin icabına bakar.
Lanet olsun.
Madem sen beni götürmedin, o zaman sen benimle geleceksin.
Neyin peşindesin sen kadın?
Neyin peşindeyim? Neyin peşindeyim öyle mi? Hayatımın, sevgimin, gençliğimin peşindeyim.
Yapma.
Umarım o size emir veren köpek bundan daha kötü ölür.
Fidan! Dur!
Kaç kaç.
Fidan, sakın yapma, sakın.
Neden yaptın bunu?
Fidan, çek elini oradan.
Onlar ölmediydi, anlıyor musun? Sait'e yaptıklarını görmedin mi? Sait ölürken sen onun yanında değil miydin?
Fidan, bak onlara. Onların hepsi Sait. Hepsi Sait gibi. Ve hepsini bekleyen birer Fidan var. Sakın yapma. Hadi bırak onu. Gel buraya, gel. Tamam. Tamam, geçti.
Hastanede biraz dinleneceksin Fidan. Daha sonra ailen gelip seni alacak. Ailen diyorum zira artık onlar senin ailen. Hatta bizim de ailemiz. Sait'in hatırası bizi çoktan aile yaptı. Gel Osman gel.
Fidan. Bunlar senin. Biz bunu şehit ailelerine veririz. Sen de öylesin.
Onlar sana emanet Fidan. Senden başka kimseleri yok.
Hadi kızım gel.
Teşekkür ederim.
Hamam, berber, terzi işi ne olacak indi Osman Bey?
Ne hamamı ne terzisi ya.
Manikür, pedikür.
Ve hatta nolbant.
Oha. Ne nalbantı lan?
Düğün olmayacak mı yarın adam? Sen ne gamsız adamsın adam.
Ne düğünü be abi?
Ya var ya, asla sosyal olamadın, olamayacaksın daha.
Ben sosyalleşmeyi sevmiyorum abicim. O kadar.
İyi. Esma Hanım'a anlatırsın bunları o zaman.
Hayda.